Bugün sizlerle beraber Subway Surfers oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. İyi ki bunun böyle bir oyun olsun isterdim. Bunun ben hilesini de belki indirebilirim. Ay pardon arkadaşlar. Ay. Yanlışlıkla oldu. İyi ki bu mod gitmemiş. Bu mod giderse üzülürdüm ya. İki tane puan kazanmışız buraya. Bir gün alacağım. Ve ben bu karakteri aldım. Çok güzel bir karakter. Düşündüğünüz kadar. Kaykayım çoktu. Harcamak istemiyorum şu an. Ve yenildim ya. Az yenildim. Neyse. Ve, e, çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Ben bunun bir gün video hilesini indireceğim. Happy Mod'dan görürsünüz siz. Şarkıyı istiyorsanız ama şarkı teliflidir. O yüzden şarkıyı çalmayacağım. Neden? Çünkü telifli olduğu için sarı dolar yiyoruz. O yüzden. Sarı dolar da yemek istemiyorum. Neden? Çünkü paramız çok az. Babamın da maaşları da olmuyor. O yüzden çiçeklerim sorumlu olacağım. Yenilirsem bu, bu arada videomun başının ismi de eğer kaybedersem videoyu kapatırım. O yüzden kapatmayacağım. Ya ya ya.